Selam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü bölüm Beşiği Salla.
All right, people. We're after the crypto wallet.
Bugün Deniz yok. Onun yerine e, iki tane işte vasıfsız, yeteneksiz, gereksiz kardeşim oyunda.
If the alarm is raised, you'll open the drive and it'll be worth.
Şey, bir tanesi Umut, Osmanlıca öğrencisi.
Selamlar.
<laughs>
Merhabalar chat.
Utanması da yok.
Birisi ede- <laughs> birisi edebiyat öğretmeni, biri de boş yazılımcı.
Şeriatçı olacak.
Neyse, bugün gece kulübü soyacağız.
That's the V I P area entrance. The bouncer isn't letting anyone in without an invitation.
E, kripto para ve uyuşturucu, esrar, dolar.
There's a chance you could find one in Rifkin's office. The other option is to get the bouncer to leave his post.
Kimi görüyor? Kimi görüyor?
Seni seni seni.
Beni görmedi. Bir dakika. Aç abi, aç abi, aç abi. Eski hamallardan Umut.
There's the D J booth.
Bütün paraları sırtlayacak.
Somebody will probably come check it if you mess with the music.
Ha, bilgisayar burada.
Abi bilgisayar yakında mı?
Evet.
E çok iyi. Hazır mısınız? Basacağım koda.
Those are the blank V I P invitations. They can help you get into the V I P area, but the case can't be opened without hacking.
Bastım. Bastım gitti. bir, iki, üç, dört. Umut çok ses geliyor
Kapıları kapatıyor
You need to
Bakalım kadar.
ya.
bilgisayarları.
get hold of the director's phone.
Kapıları kapa abi.
Kapıları kapat.
The crypto wallet is kept in a biometrically sealed storage unit in the I T room.
Aman Allah'ım. Hırsızlık yapıyoruz.
The only one with access is the club's accountant.
Şimdi kimden bilgileri çalıyorsun Memo?
Evet. Rifkin, Rifkin.
Rıfkı.
Rıfkı.
Rıfkı'dan ya.
<laughs> Rıfkı Hanım.
Rıfkı'nın telefonu sızıyor baksana abi.
Rıfkı Hanım'ın telefonuna sızıyoruz şu an.
Abi burada şey diyor.
Ya evet'e bas gitsin ya.
Kodum onaylıyorum diyor.
The digital key.
Yaptın mı? Tamam. Kod geldi.
Yaptım.
All right, get those blank invitations and find an R F I D writer and get them authenticated.
V I P kartımızı alıp V I P kartımızı alıp e, diskoya gideceğiz.
Chances are you'll find one in a storage room somewhere or in the employee's office.
Hadi gel.
Kaç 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 kaç. V I P kartı kırtasiyede çoğaltıyoruz.
Fatih Kırtasiye.
Fatih Kırtasiye.
Yazılımcı olarak kodumu yazdım.
Aynen aynen, sen güzel kod yazarsın. Umut sen git bir şeyler iç.
Umut sen git bak bir Arap arkadaşlarım var mı?
Ha.
Now that you have the proper invitations,
Osmanlıcanı bir dene bak.
Gideyim, gideyim barda biraz şey yapayım.
the bouncer will let you into the V I P area.
Aldım kart hadi.
Rakı makı.
Nereden gidiliyordu lan aşağı?
Böyle böyle. Gel abi buradan gidiyoruz.
Koş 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 koş.
Aslında Umut'un kuvvetli arkadaşları vardır belki V I P'de.
Koş koş. Gül, pa Gül pavyona
<laughs>
You got an
geçtik.
Olmaz mı ya?
invitation? All right.
Abiler bizi alın.
Okay okay cool, thank you bro.
Look for the I T room. You'll find it through these service areas.
Ee, B T C çalacağız, Bitcoin.
Probably behind a guarded door.
Ne diyorum? Bilgisayar odasına bul gir.
Teknolojik insan. Biz teknolojik hırsızlarız.
<laughs> Tabii lan.
Bilgisayar odası.
Şuradan girsek biri görür mü?
Buraya gitsek daha iyi gibi.
Kimse göremez abi.
Aa şurada.
Hey, there's a guard.
Güven,
Guard.
Boş ver gardı mardı.
güvenlik var.
Aynen aynen buradan. Kim maske takacak?
Aa adam şüphelendi geliyor geliyor.
Abi Gülay'dan şüphelendi abi, dur dur.
Dur dur geri gidecek geri gidecek o geri gidecek.
Kimden şüphelendi? Oğlum bana geliyor lan.
Bana geliyor, bana geliyor.
Umut!
Durun durun. Gitmeyin.
Umut yukarı kaç. Umut.
Umut vur şunu.
Yok yok Kubilay'a gitti.
Ha Kubilay'ı...
Evet bak.
Aa bak Kubilay'ı şey yatırdılar ya.
Ee, maske takayım mı?
Neden biliyor musun? Bir dakika, neden biliyor musun?
Neden?
Taktım maskeyi.
Size geliyordu ya.
Ta takma lan maske.
Ee,
Neyse tamam evet.
dikkat dağıtıcıyı açtım. Dikkat dağıtıcıyı açınca beni birisi gördü herhalde.
Sen ne diyorsun ya?
Geliyorum. Kubilay adam nerede?
O gitti gitti o.
Gitti.
Kubilay'ı kurtarmamız lazım.
Tamam sakin ol abi, ben kurtaracağım onu.
Şimdi muhasebe bilgi işlem odasına mı girdim ben?
Bilgi işlem odasından. Orası muhasebe galiba. Ben de maske takmak zorunda kaldım.
Tamam. Ben şimdi... Kas Aa biri geliyor.
Oh, polis geliyor, polis geliyor.
Hiç sorun değil.
Polis müsün lan? Kasayı açıyorum ben. Allah. Tüh. Abi bu da uzun sürüyor ya.
To access the crypto wallet, you must get past the biometric scanner.
İstersen ben yapabilirim.
I've looked at the electrical floor plans for this place, and if you flip the right switches and cut power
Ya yapıyorum.
Ben bilgi işleme girdim bu arada.
to the I T room, the scanner can be forced to reset.
Dur bizi de bekle.
Hayır abi, hemen yanımızdaymış.
Or find the accountant and force him to open the
Kasayı açıyorum.
Havalandırmadan girdim.
storage unit for you.
Baksana.
Dur ben kasayı açıyorum bir dakika. Tamam. Burada ekmek çıktı. yirmi dört on bir. Hemen not alalım da unutuyorum ben ya.
Tamam. Ben de söyleyeyim abi. seksen sekiz doksan altı bir tane.
Yazayım mı? seksen sekiz on altı.
doksan altı.
seksen sekiz doksan altı. E bu niye boş?
Evet. Orası boştu. Şurada para vardı. Onu ben aldım.
Ha, aldım mı? Tamam. Ee, ne var burada?
Bir dakika. Şurada şey yazıyor. Diyor ki bu elektriklerden F, F dört yüz otuz mavi.
Blue.
Ha, panel odası, panel odasına gitmemiz lazım.
Mavi.
Elektrik panel odasına. Yukarıda o da geldiğimiz yerde galiba bir yerde.
Ben öyle gelemem. Yukarı çıkamam. Maskem. Şu, şu kamerayı alsanıza ya Umut. Hemen girişte sağda.
Nerede abi?
Adamsın lan Yusufi.
Kapıdan hayır, güvenlik var orada.
Olsun olsun bir şey olmaz.
Tamam tamam. Burada canımız var. Aa para mı var burada? Uyuşturucu mu? Uf, kokainimi aldım. Ben bunu atayım kamyona geliyorum. Kimselere söylemeyin bir dakika. Millet eğleniyor burada, biz
Telsizini ben çalarım. Şey yaparım.
para çalıyoruz ya.
What the hell is wrong with these new radios? I like the old ones better.
Kime çöktünüz yine ya?
Tamamdır abi, hallettik her şeyi. Tıkırında
Allah, burayı açıyorum ama çok göz önündeyim. İyi.
Bir dakika, ben panel odasına gidiyorum.
Umut burayı açsana Umut, sağındayım.
Hemen açıyorum abi, bekle.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
What was that noise?
Umut çabuk aç.
Açma abi. Gel.
Adam geliyor.
Kapat kapat.
Bak bu ünlem bir şey olmayacak değil mi?
Güvenlikle. Öldüreyim mi gelirse?
Yok yok kaçıyor kaçıyor.
Hayır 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 öldürme.
Tamam gelmedi.
Bu adama yazık değil mi oğlum bu adama böyle?
Abi şey kaçtı, hangi panelde?
Mavi, blue, ma... Ben nasıl çıkacağım?
Ama numarası kaç? Panel, panel numarası.
F dört yüz otuz.
Oğlum ben kaldım burada.
dört yüz otuz.
All right, the power's down. Now use the computer in the accounting office to reset the scanner.
Tamam. Ofise çıkayım ben şimdi.
Recep abi sana çanta versem onu götür bırakır mısın?
Ya bizde bütün hamallık bizde, gel. Etkinleştiriyorum. Veriye erişiliyor. Buradan onaylamak gerekiyor galiba.
Evet abi, onu ayarlaman lazım.
Bak.
Tamam.
Tamam.
Yes, the door to the storage unit is open.
Evet. Bu ne oğlum?
Get over there and grab the crypto wallet.
Bende para var abi.
Ha, kripto parayı aldım.
Nereden aldın?
Şuradan.
Now secure the crypto wallet.
Flash bellekte miydi?
Aynen. Şimdi paraları oraya götürmemiz lazım. Nasıl götüreceğiz?
Ben şimdi parayı at parayı atmaya gidiyorum.
Abi beni takip et. Aa yok Umut. Umut senle bizim götürmemiz lazım.
Tamam.
Yo. Abi sen nasıl gittin oraya?
Abi vallahi.
Oğlum ben normal sırtımda gidiyorum.
Adam takır takır gitti vallahi. Aa bu ne lan? Kapat kapat.
Umut sen gitme Umut.
Ne oldu?
Seni yakalarlar.
Beni görürler.
Yukarıdaki tabloyu alsam alarm falan ötmez değil mi?
Umut sen buraya gel. Umut ofise gel ofise. Ofise gel.
Tamam ben Kubilay'ın yanına gidiyorum şu an.
Memo gerçekten hırsızlık yapıyor olabilir ha.
Abi adam çok profesyonel ya.
Sessiz sessiz konuşuyor ya. Ee, aa kart var lan burada.
Ona gerek yok, ona ihtiyacımız yok artık.
Niye?
Kırmızıymış çünkü biz ka- e, havalandırmadan girdik. İlk işleme.
Hmm, tamam.
Uçak, uçaktırma.
Tamam.
Devam et devam et arkandayım ben, sorun yok.
Hmm. Ne yapacağız biliyor musunuz şimdi? Ne oluyor oğlum burada? Aa burada da eroin mi var?
Biz şu, şu kriptoyu bırakabilirsek.
Burada da kokain var. Aldım gidiyorum, aldım gidiyorum. Oğlum çalıp çalıp çırpmak bizim işimiz lan.
Uçaktırmadan öldüreceğiz.
Vur kafasına bayılt.
Ah!
Yapacağım.
Bak bak şifreleri.
How considerate of them to have a PIN code locked vault.
Bir dakika. bir, iki, dört,
Umut bayıltmamıza gerek yok ya.
Check the accounting office. I'm betting you'll find the code in there.
yirmi dört,
Hızlı yürü Umut, hızlı yürü. Hiç bakma bile, direkt yürü.
yirmi dört, on bir. Kasayı açtım.
Var mı aşağı?
bir, iki. Oh. Ben bunları alıp alıp götürüyorum.
Çaktırma çaktırma.
Ne oldu ne oldu? Biri gördü.
That's what we came for,
Bir ünlem çıktı.
Görmedi görmedi görmedi.
but feel free to stick around if you want to go for more.
Ben paraları taşıyayım ya. Kokain, para, dolar.
Umut güvenlik geliyor oradan.
Tamam. Sakiniz.
Şey geliyor, güvenlik geliyor.
Aa, ünlem çıktı.
Bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Bana geliyor, bana geliyor, yardıma gelin.
Tam yakalan abi, sorun olmaz, yakalan sen.
Oğlum sırtımda para var.
Aa.
Umut gel.
Çanta var.
Umut buraya gel.
Bana gelin. Alırsa sıkıntı.
Hah.
Umut gelme gelme gelme.
Tamam, yakalanmadım, sorun yok. Ben gelemiyorum arkadaşlar.
That sounds a bit off.
Ah. Bir şey oldu. Yo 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 bir şey olmadı. Devam. Şu polis odaya girince vursanıza ya. Polis geliyor. Polis müsün?
<laughs> Umut gel Umut.
<laughs> Umut. Sana geliyor Umut.
Yok yok, psikolojik o.
Dur dur girsin. Dur girsin içeri.
Ee, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz mu?
Vurma. Araş, araştırsın, vurma gel. Aha yattı.
Memo. V I P'nin orada V I P'ye girmeden önce bir kod aldık ya.
Hı. Evet.
Orada tablo vardı. Onu alacağım geleceğim.
Ay tabloyu al. Kokainleri de almamız lazım.
Kok al. Ay, vurdunuz mu lan adamı?
Aldık aldık o gitti artık, rahmetli oldu o.
Öldü abi ya. Geçmiş olsun.
Oo, yukarıdan çalıp geliyorum ben hemen, bekleyin.
Umut daha para var mı da Umut?
Alayım alayım varsa.
Tek tek götürelim buradan. Hazır dibine gelmişiz kasanın.
Ötmüyor değil mi? Bak aldım. Hah. Vallahi bak çok değerliymiş bu parça ha.
Umut çaktırma Umut.
Bir şey yok, bir şey yok. Kim hiçbir şey almadım. Aa!
Psikolojik psikolojik. Aa, kuleyi gördüm.
Durun bak şu malı atıp geliyorum. Güvenliğin arkasında kart gördüm.
Ne yapacağım kartı?
Ya bu kartta bir yere gireceğiz belli ki.
Mavi kartsa hiçbir işe yaramıyor.
Hangi renk lazım?
Bize şu, biz şu an soygunu bitirdik ya neredeyse.
Yukarıdakini de aldım.
Şu an çantaların hepsini toplamaya çalışıyoruz.
İşte o şey açık. Ne oldu ne oldu? Polis geliyor. Bu arada bankada bir şey kalmadı.
Bir de şüphelendi somebody do something falan dedi.
Kasada bir şey kalmadı. Abi çalıp çırpıyoruz yemin ediyorum ya. Bu işi biliyoruz.
Kokainleri alalım çıkalım.
Kokainler nerede?
Bilmiyorum.
Biri şüpheleniyor. Dur ben şu güvenliğin güven
Yakalanmayın lütfen. Umut lütfen yakalanma.
Aa, tam şurada.
güvenliğin abi, abi bitti, tertemiz iş yaptık.
Adam tam şurada.
Güvenlikten mavi kart aldım ama bir işe yaramıyor değil mi?
Bakayım. Ha, burayı açtı. Aa, bura çıkış noktası mı lan? Ne bu? Aa, güvenlikli çıkış noktası buldum.
Çok iyi.
Bu ne lan? Ben buradan düşerim. Fakat.
Yakalanmayın lütfen.
Kubi burada nasıl çıkacağım ben? Senin yanına mı geleceğim?
Umut.
Abi omuz atmayın millete ya. Oo, telsiz çalıyor, bir şey oluyor.
Konuşun konuşun.
Oğlum bu adamı burada öldürmüşsünüz. Ayıp değil mi lan? Ko- kokainler nerede?
Bile yaptı.
Sıkıştık, bu tarafta sıkıştık. Diğer tarafa geçmemiz lazım. Abi sen diğer tarafa geçsene bir bak. Umut kapıyı aç. Ya şu Umut barda bir kadın var ya. O görüyor hep. İlk ya buradan gideceğiz gel.
Kokain kaldı mı? Hepsini aldık mı?
Bunu öldürelim, hıyarı öldürelim. Sizi görme payı olarak.
Sağa sola bakıyorum ama. Aa. Ben... Ya bana bir e, şey silahlı bir arkadaş lazım. Şu odayı soymamız lazım. Ben ortadan parayı alırsam laf edebilirler.
Tamam, Kubilay'ı gönderelim.
Ha, Umut gel Umut. Umut buraya giriyoruz. Gir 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 gir. Yatın lan yatın.
Buradan aşağı.
Aa, aldım parayı başka.
Eller kalkmasın beyler.
Eller havaya. Başka bir şey yok burada galiba.
Eller havaya, haydi halaya. Vay.
Hadi ala. Tüm paraları alalım ya. Bu köpeklere bir şey bırakmayalım.
Tabii ya.
Başka girmediğimiz bir yer.
Bence yukarı katta da soyulacak şeyler vardı.
Çıkalım yukarı kata hemen hemen hemen. Aa.
Oo, güvenlik var.
Kırmızı. Hmm. Hemen bir yukarı bakıyorum.
Aa! Güvenlik var iki tane. Gelmeyin bu tarafa. Bu tarafa gelmeyin. Gelme gelme Umut geri git.
Burada bir şey var mı acaba ya?
Gittim gittim gittim. Kaçtım kaçtım.
Hayır, havalandırmaya giremezler de. Şüphelenmişler bir şeylerden.
Hmm, şu direkt dansı yapan lavuklar var ya.
Bak bak gördün mü? Umut ikisi de orada bak.
Yok yok, ey kafayı ey kafayı ey.
Oraya gidebiliyor muyuz ya?
Gösterme.
Yani ortalık yerde bence bir şeyler vardır ya.
Abi sen neredesin? Yukarıya mı gittin?
Yok, ben aşağıdayım.
Sen yukarıya gidip araştırsana ne var ne yok.
Ya hangi yukarı ama?
En yukarıya. Ana yere.
Ha, en tepeye dur bakayım. Oradaki tabloyu aldım geldim ben ama bir daha gideyim. Ha, polise çarptım.
Tüm çantaları, tüm çantaları attık mı?
Yani kasa şu an boş.
Yani attık gibi gözüküyor.
Polis misin lan?
Bu abi, bu abla buraya gelsem mesela burada ses ışık malzemeleri var. Buraya daha önce girmedim.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Nasıl geri gideceğiz peki?
Ee, yeşil noktaya git.
Şey buldun mu?
Aa, bir şey diyeceğim.
Ben bir şey bulamadım. Buralar
Ben çok dışarı çıktım. Buralar Allah polis.
Umut gel yukarı çıkmaya çalışalım.
geliyor.
Aynı yoldan gel.
Tamam. O güvenlikleri vuralım bence ya. İki vuruş hakkımız var ya.
Kimse yok zaten şu an.
Oğlum bak. Excuse me falan. Alırım aklını ha.
Bence sıkıntı çıkmaz yani onlar olsa.
Tamam mıyız ya? Kaçalım mı artık? Umut bir dakika, ben ben yukarıdayım.
E, ekip kaçış diyor. Ben de gel.
Hop hop.
Hala kaçma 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 da.
Aa, bir üst daha var.
Daha çok şey var evet.
Aa yok, gidemiyorum lan buraya.
Arkadaş ben tekrar ben
Bir şey diyeceğim. Buraya siz gidiyor. Yukarı gelebilir misiniz bir?
Aa, kadın geliyor, kadın geliyor.
yukarıya geleceğim ben seninle abi.
Az daha görüyordu beni.
Sakin ol sen.
Buradan maske takıp atlamak gerekiyor galiba. Abi sağa sola yok mu kokain uyuşturucu? D J giderken D J'yi öldürsek mi acaba?
Yapma abi ya. Ailesi vardır.
Öyle mi diyorsun?
Tabii tabii.
Ee, Umut bana yakın mısın? Yok.
Sana yakın mıyım? Bir uzağım abi biraz.
Memo orada ne var?
Abi şurada.
Ne oldu oğlum?
Bir dakika ne yapacağım biliyor musunuz?
Hı.
Hoparlörün ayarlarıyla oynayacağım.
Sen suyun ayarlarıyla oynayan adam mısın? Ben maskeyi takayım mı ya?
Oynayamıyorum. Hayır abi takma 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 şimdi değil.
Bu ne lan?
Birini öldürmek zorunda kaldım. Şeyi gördü, rehineyi gördü.
Hadi bitirelim bence, uzatmayalım.
Ne oluyor? Telsiz çaldı.
Evet evet, rehineyi gördü.
Ha iyi tamam.
Kapı açık kalmış, kafasına sıktım.
Polis bey, Allah yanından geçiyorum lan.
Şuraya dikkat abi. Kapıyı açma.
İyi yaptın iyi yaptın.
Kapıyı patlattı.
Polis var oğlum burada.
Evet evet, polis var.
Polis müsün lan sen?
Polis misin lan? Bir şey oldu. Hadi kaçalım ya.
Aha.
Soymadık ama.
Şey geliyor.
Aa! Yeter yeter, kaç kaç kaç. Kaçış noktası nerede? Allah belanızı verme. Yatın lan yatın.
Ya hiç alarm çalmadan gidecektik ya.
Abi ben size dedim yat lan aşağı yat. Yat. Kabzayı yersiniz ha. Direkt kaçalım. Alacak hiçbir şeyimiz kalmadı.
Bence de kaçalım.
Hepsine birer tane kabzayı vurun.
İfşalandım.
Yatın lan.
İfşalandım.
<laughs> Yatın lan hepiniz.
Wolf kardeşim ellerini bağla şunların.
Bağlama, boş ver. Kafalarına vur geç. Ben bir şey merak ediyorum. Hmm.
Oo.
Tam bir garip Keloğlan.
Ah kaç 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 kaç.
Arabadan inmeden öldürdü.
Nasıl gidiyoruz? Alt katta mı? Az siktir. Ölmedim. Hadi gelin gelin kaçalım.
Geliyorum.
Geliyorsunuz mu? Çıkışa gelin. Boom.
Yere düştüm.
Kaldırırız. Kaç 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 kaç. Yine sorunsuz bir iş bitirdik ya.
Yes be.
Elimize sağlık. <laughs> Bayağı sorunsuz oldu. Hiç polis polis yakalamadı. Aa çok çok eksik çanta bırakmışız.
Tabii tabii ya.
altı tane kalmış. Neymiş acaba onlar? Bulamadık ki ama.
Ben de acaba giremediğimiz bir kapı mı vardı ya?
Adam başı dört yüz yirmi bin temiz para.
dört yüz yirmi dolar iyi, dört yüz yirmi bin iyi. Sivil öldürmüşüz yanlışlıkla. Kesin Umut öldürmüştür.
Umut öldürdü.
Asla ben öyle bir şey yapmam.
Abi on dokuz dakikada bitirmişiz. Bir
Elim kaymıştı.
E bir de.
bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bye.